Yeni yazdım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Veya YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536'ya abone olun. Mevlam verirse razı ol. Verene şükür ettim. Sabır, rıza, nimet büyük. Seni görür biliyor. Musibetlere sabırlı, kötülük siliniyor. Der aklım, kalbim gönülden yaratanı seviyor. Mevlam verirse razı ol, verene şükür ettim. Vatan da hazırlanmış, yaratan da hazırlamış, kaderine yazılmış. Hidayet eşsiz nimettir. Kalp Allah'a yönelmiş. Şerden muhafaza eyle. Yaratana yalvarmış. Mevlam verirse razı ol, verene şükür ettim. Gökçeoğlu yanar Hak'a. Derim sever gönülden. Dünyalıktan ben vazgeçtim. Hep seni görmek için. Cemalini arzularım. İstiyorum sonsuza. Mevlam verirse razı ol, verene şükür ettim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Her yüklediğimde. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun.